Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine manyak bir ghost videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz kardeşim sizlerle? Boş boş konuşan, üstümüze TikTok'ta iftira atan ve yani onu vurduğum fight'tan sonra bana gelip tava attıklarını söyleyen gariban bir yayıncıyla tekrar karşılaştım. Arkadaşlar şimdi olay, ben bu yayıncı kızı şimdikiyle beraber toplam 2 kere ghostladım. Yani bu zamana kadar sadece bir kere ghostladım. O ilk attığımız fight'ta da zaten direkt takımını bitirdim. Geri gelme ihtimalleri yok. Sıfır. O yüzden de yani iftira atıyor. Yok biz sana tava attık. Orada burada tava attık. Ya kardeşim ancak başına atarsınız yani. Onu da söyleyeyim de. Ama tabii ki de yalan parayla değil. Allah'tan var ya ben o maçın tamamını YouTube'a attım. Yani yoksa yedirecekler insanlara ya. Neyse arkadaşlar işte ben şey yaptım. Kendime burada loot yapıyordum. Neden kendime burada loot yapıyorum? Şimdi o da var. Yine tek tabancayız. Aga kurumuş boğazım, neyse onu da eskide kaldı zaten. Arkadaşlar Medex de bugün yoktu yanımızda. Ben otomatik eşleşmeyle girdim o yüzden. Bu arkadaşlar denk geldi işte bana da. Bu arada eğer ki sizin de ekibiniz yoksa böyle bir klan mılan arıyorsanız bana Instagram'dan yazın. İşte cihazınızı, KD'nizi falan yazarsanız sevinirim. Bir de güzel bir video koyarsanız ekrana çok mutlu olurum. Bu arada buradan oluyor diye de merak ediyorsanız arkadaşlar elim terlemişti, biraz elimi sildim. Hemen siz de daha fight'a geçmeden videoya bir like atıp kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi ben buradayım ama burada fight'a girmeyeceğiz. Bu arkadaşlar burada ölüyorlar. Size şimdi onu göstereceğim zaten, öldükleri kısmı da göstereceğim. Burada loot yapıyorum ben biraz. Sonra onlara rushlamak üzere yola çıkarken direkt onlar başka bir ekip tarafından öldürülüyorlar. Tabi insan bot olursa böyle olur. İftira atması kolay. Bu da bileği yerine çenesini çalıştırıp video atanlardan. Bu arada burada da tam onlara rushlarken TT Klaus diye bir kardeşim direkt onları vuruyor. Ben bir tık duruyorum dedim belki kaldırır. Baygın çekmenin bir anlamı yok ama Fatih de finishledi onu. Ben bundan sonra artık direkt kaldırmaya yakın taraflarına gidiyorum onların. Şimdi bakın sol tarafımda araç var ve sol tarafımdaki araca doğru binip onların yanına gidiyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Power'a iniyorlar bunlar. Daha sonra bu onun gözünden olan tarafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bugün yine bot avındayız. Kusura bakmayın ama iyi seyirler. Bakın arkadaşlar bu da öldüğü kısmı da koydum buraya. Şimdi burada kardeşimiz vuruyor, TT Klaus diye biri. Bu arada onun yayın tekrarı değil de yayındayken direkt kaydı aldığım için böyle, ama Fatih geliyor onun yerine bitiriyor. Ulan Fatih kardeşim, adam orada yumrukluyor, itaat veriyor. Sen de ona ayak uydurman lazım. Biraz öğren bu işleri. Neyse arkadaşlar bunlar işte bu yukarı tarafta e-spor'un üstünde bunları kaldırıyor. Ben de direkt aracımı alıp Misteğine doğru gidiyorum önlerini tutmaya. Şimdi artık benim gözümden olan tarafa geçebiliriz. Arkadaşlar şimdi de burada artık Misteğine gelmiş bulunmaktayız. Bu arada bu taktiğiyle bilmeyenleriniz varsa harbi ayıp ederim de. Neyse ben size burada yine göstermiş olayım. Belki aranızda çok fazla Livik oynamayıp ayda yılda bir oynayan olursa işinize yarar. Burada çatıya çıkma olayı. Arkadaşlar ben de burada 3v1 pozisyonda olduğum için önlerini bekliyorum. Onlar da tam karşımdalar şu anda. Ben burada enerjimi falan içerken kardeşim Altımda başka adamların ayak sesleri de var. Ben de bir nevi arada kalmış gibi bir şeyim burada. Neyse ben burada etrafı kuş bakışı gezerken kardeşim bak yukarıda bir tane kelle görüyorum kayanın dibinde. Burada minik kuşuma bak. Sprey, hayatında sprey atan oyuncu görmeyince böyle açık vermeleri normaldir. Bizim 4 numarayı bayıyorlar onun takım arkadaşından birisi de.
Gel de gel. Şurada orada. Nasıl oradan?
Neyse kili çekemedim burada, zaten cover'daydı, kaya arkasındaydı. Neyse arkadaşlar ben burada bu botları darlamaya devam ederken bir baktım kapı çaldı. Kargocu gelmiş. Benden hemen bir kod mod istedi. Alelacele geldim buraya. Bu arada bu videonun 4x hızlandırılmış hali. Öyle görüyorsunuz yani şu anda. Zaten altımda adam vardı. Direkt haritada ayak izi çıkmıştı. Ben bir geldim şok oldum. Orada göründüğüne beni görememiş mi artık ne yapmış bilmiyorum. Bak tam burada o darladığımız yayıncı ekip de kardeşim arkamızdan ilerlemeye başlıyor. Neyse ben bunu vurdum, tamam mı? Direkt o tarafa doğru baktım zaten. Bir baktım yaklaşmışlar. Direkt en son gelirken onu gördüm zaten. Hop direkt sprey kaçmaz bizde kardeşim. Yani kaçan sprey diye bir şey daha bizde icat edilmedi. Ben direkt bomba çektim burada. Ama nasıl oluyorsa bilmiyorum. Bu bombaya nasıl düşmedi hiç hiç anlamadım. Direkt yanında patladı zaten arkadaşının da. Bizim uzaktaki çocuk darladı buradan. Bir yandan da benim kilimi çekti zaten. Şimdi ben aşağı iniyorum kardeşim burada. Ve takımda kalan son üyeyi bitirmek için iniyorum.
Numara in onlara. Dur dur kili batıracağım ona dur.
Takımlarındaki son damla kanı akıtana kadar da durmak istemediğim için.
Aman oğlum adam nerede?
Neyse Allah razı olsun 4 numara kardeşimizden direkt bana yardıma geliyor. Ben burada ateş edince anlıyorum adamın yerini de bu arada. Hemen şöyle geçerken kardeşim ufaktan bir dokunduruyoruz ona da. Ama tabi adam benimle oynarken 4 numara da vuruyor onu. 2 kişiyi 4 numara almış oldu. Ama asıl yayıncı olanı ben almış oldum. Şimdi hemen yayıncı gözüne geçelim arkadaşlar. Artık yayıncıyı da vurduğumuza göre siz de videoyu beğenip kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi şimdi rakip gözüne geçelim. Bu arada itaatimizin simgesi olan dans etmeyi de sakın ha unutmayın. Şimdi de arkadaşlar onu ilk baydığımız kısma geldik. Gördüğünüz gibi kötürüme bakın. Bir onun attığı spreye, bir de benim attığım spreye. Biri iPad, biri Android cihaz. Artık farkı siz düşünün. Neyse ben bunu burada baydım. Artık ne cesaretse arkadaşı da onu baydı ya, benim arkadaşımı. Artık ne cesaretse direkt üstüme rushlayabiliyorlar. Yani hakikaten tebrik ettim cesaretlerini. Arkadaşlar şimdi bunlar buradan böyle geliyorlar. Ben o arada AFK'ydım zaten biliyorsunuz. Bir de başka bir ekiple çatışıyordum. Onu bilmelerine rağmen yani artık bana nasıl düşüyorlar siz düşünün. Şimdi bak burada ateş seslerini duyuyorlar zaten, benim diğer adamı düşürdüğümü de görüyorlar. Ve ben AFK olup geri dönmeme rağmen onu vuruyorum. Mermi atamıyor zaten bana burada. Ama kardeşim onlar da haklı yani, benim de karşımda torun olsa ben de mermi atamam. Neyse burada bunlar benim bomba sesimi duymuşlar. Nasıl duydular onu anlamadım. O kadar mesafeye ses geliyor mu onu da bilmiyorum da. Bizim adam arkadan kili çekiyor zaten. O yani aslında çekmese daha iyi olurdu. Direkt ben gidip tavalayıp ve yumruklayacaktım. Bir şeyler yapacaktım ona fantezili. Neyse bana burada bakın size demiştim zaten, bana bakarken bizim çocuk vuruyor. Bu burada odanın en ücra köşelerine giriyor. Tamam mı? Burada ilk başta bana sıktı. Ve yani görüyor kolsuz ya, ben ilk başta orada açıktaydım. Bilmiyordum da içeride kim var.
Ben bir yandan oyalarken bizim çocuk diğer yandan sapladı. Bu kadar da kolay insanlar. Yani öyle yok tavaladık mı isteyinde tavaladıkla olmuyor. Keşke ben tavalasaydım, bizim çocuk killeri çekti ama. Kardeşim otomatik eşleşme ne ya? Dediğim gibi arkadaşlar siz de bana Instagram'dan realthorn1 adresinden yazabilirsiniz eğer ki ekibe katılmak istiyorsanız. Sizi de aramızda görmekten mutluluk duyarız diye de videoyu bitireyim arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram realthorn1'den bana direkt olarak cihazınızı, KD'nizi falan yazarsanız yeterli olur. Bir de yani en önemlisi de cihaz. Bugünlük de benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere bir sonraki.